Aziz hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Artık 31 Mart seçimlerine sayılı günler kaldı. İnşallah şehrimizin kaderini oylayacağımız ve Hatay'ımızın makus talihini değiştireceğimiz az bir zaman kaldı. Lütfen Allah rızası için karar verememiş olabilirsiniz. Mütereddit davranabilirsiniz. Şimdi artık sen ben zamanı değil. Şimdi artık biz deme zamanı. Bu Hatay'ı ileri götürme, depremzede şehrimizi ayağa kaldırma zamanı. Yaralarımızı birlikte sarma zamanı. Hatay maalesef 10 yıldır çok kötü yönetiliyor. Ve burada maalesef altyapı hizmetleri yok, içme suyu yok, belediyecilik hizmetleri yok, büyükşehir yönetimi yok. İşte bu kaderi değiştirmek hepimizin elinde. Sizden ricam, lütfen bir kez daha düşünün. İnşallah Büyükşehir'de Cumhur İttifakı adayımız Mehmet Öntürk ve ilçelerimizde Cumhur İttifakı adaylarımızı lütfen lütfen destekleyelim, oylarımızı verelim ve şehrimizi inşallah beraber değiştirelim. Şunu unutmamak lazım. Hatay Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsi meselesiydi. Ama artık hepimizin şahsi meselesi ve Hatay'ı gerçek belediyecilikle buluşturmak lazım. Hatay'ımızı inşallah ileri götürmek lazım. Hatay'ın makus talihini değiştirmek lazım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah razı olsun sizden.